Camilerimiz ne merkezidir? Uhuvvet merkezidir aynı zamanda. Kardeşlik merkezidir. Ümmetin ruh mayasıdır. Ümmetin gelişmişliğini ortaya koyan merkezlerdir. İlmi gelişmişliğini, sosyal gelişmişliğini, ekonomik gelişmişliğini, kardeşlik ruhunu ortaya koyan merkezlerdir. Ve ibadette de nefisleri şımartmayacak, hiçbir şeyi kendine ilah edinmeyecek. Allah'ı sadece kendisine ilah kabul eder, ona kulluk eder ve ondan yardım edinir. Ruhunun da yaşanıldığı merkezlerdir. Namazın kılındığı, cuma namazının kılındığı, vakit namazlarının kılındığı ve aynı zamanda cami, mescit ve cami diye, yani secde edilen yer ve diğer taraftan da Müslümanları bir araya getiren yer, cami. Hatta üniversitelere camia denilir. Yani bir yerde camiler ümmetin üniversiteleridir. Orada ki tarihe bakıldığı zaman camilerimizde efendim o Salatin camileri dediğimiz Osmanlı ve onun ötesinde ta Asr-ı Saadet'e kadar camilerde eğitim verilmiştir, ders verilmiştir. Her hocanın kürsüsü ayrı olmuştur. Ki nitekim acizane ben de Mısır'da okuduğumda Ezher-i Şerif'te, Ezher-i Şerif Camisi'nin efendim içinde kürsüler vardı. İbn Hişam kürsüsü, İmam Şafii kürsüsü ve bu şekilde İmam Nevevi kürsüsü. Bu şekilde hatta mezheplere göre de dört mezhebin efendim imamlarının kürsüleri vardı. Ve o kürsülerde ders verilirdi. Bizler halka halinde oturur, seydamız bize o dersi ilka ederdi. Onun için camiler diğer o ehli kitabın ibadet yerlerinden ayıran özellik budur İslam'da. Orada sadece ruhbanlık bazında, yani ibadet bazında düşünülür. Ama İslam'da ibadet meşiatten ayrılmaz, sosyal hayattan ayrılmaz. Aynıdır. Beraber işletilir. Öyle ki hatta düğünleri dahi efendim camiye mahsus bir yerde tahsis edilen salonda yapılırdı. Nikahı orada yapılırdı. O nedenle camiler sadece efendim gidilip orada 4-5 vakit namaz kılınır, ondan başka hiçbir şey yapılmaz diye yok.
Caminin adabına uygun bir şekilde orada onun ruhunu, cami ruhunu laşkalaştırmadan, orada Allah'ın ve Resulullah'ın emirlerini laşkalaştırmadan itaat bazında geri kalan bütün ilmi çalışmalar, bütün ameli çalışmalar camilerde yapılır. O nedenle cami ümmetin merkezidir. Ümmetin şuurudur. Ümmetin ruhudur. Ve camilerde safların bir ve tek bir imamın arkasında olması da ümmetin uhuvvet nişanesidir. Kardeşlik nişanesidir. Yani orada bir tek imam önde, arkasında saflar, renklerine bakılmaksızın, ırklarına bakılmaksızın, omuzlar eşit, ayaklar eşit, imamın istev, imamın istev demesiyle, istev ne demek? Yani saflarınızı düzeltiniz. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبْ sufufel a'veç. Allahu Teala eğri büğrü safları sevmez. Ve ümmetin saftaki düzeni aynı zamanda sokaktaki düzene de etkisi olması gerekiyor. O nedenle değerli kardeşlerim, bu noktada camilerimiz ne merkezidir? Uhuvvet merkezidir aynı zamanda. Kardeşlik merkezidir. Ümmetin ruh mayasıdır. Ümmetin gelişmişliğini ortaya koyan merkezlerdir. İlmi gelişmişliğini, sosyal gelişmişliğini, ekonomik gelişmişliğini, kardeşlik ruhunu ortaya koyan merkezlerdir. Ve ibadette de nefisleri şımartmayacak, hiçbir şeyi kendine ilah edinmeyecek. Allah'ı sadece kendisine ilah kabul eder, ona kulluk eder ve ondan yardım edinir. Ruhunun da yaşanıldığı merkezlerdir. O nedenle camilerimizi çok iyi bilelim. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam an Aişe'te radıyallahu anha enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal, Hazreti Ayşe validemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayetle men bena mesciden la yuridu bihi riyaen ve la sum'aten benallahu lehu beyten fil cenneti. Mükemmel bir hadis. İyi bir müjde. Hatta daha önce bu mescidlerin yapımında sadece bir kiremitle, bir pireketle, bir taşla katkı yapan bir kadıncağızın hikayesini anlatmıştım. Ve o noktada o bir taşın bütün ama binayı yapandan daha etkili olduğunu, daha müstecap olduğunu. O nedenle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam men bena mesciden, kim bir mescit yaparsa velev bir taşla, velev bir lirayla, bu da mescit yaparken bütün mescidin efendim kendi cebinden harcayarak yapma değil. Gönlü o mescid içinde ortak olmayı istemiş. Ruhu ortak olmak istemiş. Gücü nispetinde. Bir torba çimento almış, getirmiş, ustanın eline altına koymuş. Gücü nispetinde, velev ki para da değil.
Gücünü kullanmış. Gücün hizmetinde. Men bena mesciden, kim bir mescidi bina eder, la yuridu bihi riyaen. Ondan maksadı riya değildir, gösteriş değildir. Sum'a veyahut da birilerinin duyması değil. Yani onun insanlar arasında yayılması için yapmaz. Veyahut da görülmesi için yapmaz. Eğer bu niyetle bir bina ederse, bu niyetle camiye emek verirse, ben Allahu lehu beyten fil cennet. Allahu Teala cennette ona bir ev verir. Allah Teala cennette ona bir ev verir. Bir ev yapar. Onun için bu kadar mükemmel. Aynı zamanda bakınız, daha güzel bir hadis ve daha müjdeleyici bir hadis. Câ İbn Abbas radıyallahu anh raculun. Hatta çünkü buna hadis dememin maksadı şudur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hem kendisinden irad edilmiş hem de kendi sahabelerinden irad edilmiş efendim sözleri hadis nispetinde değerlendirmiştir. Ona hadis demiştir. Çünkü muhakkak ki o benim hadislerimden etkilenerek, sohbetlerimden etkilenerek söylüyor. Onun için sahabenin sözleri de aleykum sünneti ve sünnete hulefâ-ı raşidin diye hadis var. Benim sünnetimi ve hulefâ-ı raşidinin sünnetini yaşayınız. Yani edindikleri yolları yaşayınız, söyledikleri sözleri kabulleniniz ve bundan dolayı da bizim yanımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri yanı sıra sahabelerinin sözleri ve tabiinlerin ve etba-ı tabiinlerin sözleri çok önemlidir. Bunu yabana atamayız. Efendimiz söylememişse bu da benim gibi olmaz. O Aleyhisselatü Vesselam'ın terbiyesine yetişmiş sahabelere benim gibidir deme lüksümüz olamaz. Ciddi bir şekilde edep dışı bir harekettir. O nedenle onların sözleri de bizim için çok önemli. Ki İbn Abbas Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öz amcası oğlu ve onun terbiyesinde ve aynı zamanda İslam tarihinin ilk müfessiridir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona dua etmiş, ilk Kur'an'ı tefsir eden, ki tefsir İbn Abbas meşhurdur. İlk Kur'an'ı tefsir eden, yani Kur'an'a akıl erdiren, Kur'an'ı bilebilen, Kur'an'ı ümmete aktarabilen bir güce sahiptir. Çünkü Efendimiz'in duası var ona ve Efendimiz'in terbiyesinde yetişmiş. O nedenle Câ İbn Abbas radıyallahu anh raculun, bir adam İbn Abbas'a geldi. Yes'eluhu anil cihad. Ona cihadı soruyor. Cihadı soruyor. Fi sebilillah. Allah yolunda cihad nasıl yapılır? Ne yapalım ki Allah'ın yolunda cihad yapmış oluruz? Ne yapalım ki Allah yolunda cihad yapmış oluruz? Fekale lehu İbn Abbas, yani Abdullah bin Abbas radıyallahu anhuma, aynı zamanda Hazreti Abbas da biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam amcası ve sahabe. Allah her ikisinden de razı olsun. Kur'an öyle diyor. Radıyallahu anhum ve radu anh.
Allah onlardan razı olmuştur. Çünkü onlar da Allah'ı razı etmişlerdi. Onun için sahabeler şüphesiz Kur'an'la sabittir ki Allah onlardan razıdır. Radiyallahu anhum ve radu an. Ayettir bu. Allah onlardan razı olmuştur. Düşün, sizden birinize Allah'ın rızası garanti verilse ne yaparsınız? O kadar sevinirsiniz ki daha biz ne korkusuyla ibadet ediyoruz? Allah'ın rızasını elde etmek için korkusuyla. Ama gel gör ki sahabelere Kur'an'la sabit, daha hayattayken Allah sizlerden razıdır müjdesi verilmesine rağmen ibadetlerine veyahut da İslami yaşamlarına hiçbir zaman ara vermemişlerdir. Daha da korkmuşlar, elimdeki cevheri kaybedebilirim. Hani eline bir şey düşer, kazanırsın ve bir an kaybedebilme, hep o korkuyla olursun. İşte sahabeler bu radiyallahu anhum, Allah onlardan razı oldu. Olur ki ben kaybederim korkusuyla daha çok samimi, daha çok bağlı, daha çok Allah'ın emrinde olmuşlardır. Bu nedenle değerli kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sahabesi yani İbn Abbas radıyallahu anhuma diyor ki bir adam ona geldi ve ona dedi ki bana Allah yolunda cihadı anlat. Fekale lehu ele edulluke ala hayrin minel cihad. Dedi ki ben sana cihattan daha hayırlı bir amel söyleyeyim mi? Cihattan daha hayırlı bir amel olur mu? Çünkü kan. Ama gel gör ki İbn Abbas bunu ne güzel ifade ediyor. Fekale bela, dedi ki evet istiyorum. Bana cihattan, ben tahmin edemiyordum cihattan daha önemli bir amel olsun. Kale tebni mesciden, bir mescid bina edersin. Bakınız. Bir mescid bina edersin. Ve tuallim dinehu, orada dinini öğretirsin. Ve tuallim ve diğer bir rivayette minhul feraide ve sünnete. Orada farz ve sünnet ameli anlatırsın. Bakınız. Cami neyin merkezi oldu burada? Cihadın ne anlama geldiğini veren neresidir? Camilerdir. Camilerdir ki cihadın ruhunu anlatır. Camilerdir ki ibadetlerin ruhunu anlatır. Onun ki diyor ki senin cihattan daha evla olan bir amel, daha üstü olan bir amel ile müjdeleyeyim, onu yap, daha büyük bir ecir sahibi olursun. Ne yapayım? Mescit yap. Orada farz ve sünnet dersi verilsin. Yani medreseler ihya edilsin. Allah'ın helal ve haram dediği ne varsa onlar anlatılsın. Ve sünnete vel fıkha fi'd-din. Dinde fıkıh anlatılsın. Helal nedir, haram nedir? Eğer böyle merkezlere siz önem verirseniz orada ümmet ihya olur. Ümmet farzı bilirse, sünneti bilirse, fıkıh bilirse İslam'ın yaşamını bilir. İslam hayatını bilir. Kuru kuru sadece gidip şunu yaparım, bunu yaparım demenin ötesinde hangi hakla, hangi hukukla yaptığını bilmen gerekir.
Yani diyelim ki bir kurban kesersin. Kurban hemen boynuna bıçağı vurmak değil diyor. Fe ahsini zibha diyor Resulullah Aleyhisselam. Bakınız bir kurban boynunu kesiyorsun. Ama diyor ki fe ahsini zibha diyor. Keserken diyor sakın ha diyor vahşice kesmeyin diyor onu. Hatta bıçağı kendisine göstermeyin diyor. Hassaslar diyor bu hayvanlar. Sanmayın ki bu hayvanlar efendim fark etmezler, bilmezler. Hayvandır diye efendim aklı kesmez. Onun için diyor onu diyor keserken dahi ona karşı riayet edeceğin bir edep, bir hukuk var. İşte camiler bunu öğretiyor. Efendim camiye nasıl gireceksin? Affedersiniz helaya nasıl gireceksin, çıkacaksın? Yemeği nasıl yiyeceksin? Anne babaya karşı nasıl olacaksın? Komşularına nasıl olacaksın? Ortaklarına nasıl olacaksın? Elinin altındaki işçilere nasıl olacaksın? Başındaki efendim patrona, idareciye nasıl olacaksın? Parayı kazanırken nasıl kazanacaksın? İşte bütün bunların öğrettiği, yani öğretildiği yer neresidir? Camilerdir. Onun için İbn Abbas cami hepsinden daha evla diyor. Önce cami ve caminin de şartı var. Nedir caminin şartı? İçinde bunlar öğretilecek. Bizi diğer ehli kitaptan ayıran özellik neydi? Oydu değil mi? Merkezi haline gelmesi. İnsanları yetiştirmesi ve iyileştirmesi. Yani üniversite şeklini alması. Nitekim İslam'ın üniversiteleri nerelerdir? Camilerdir. Orada hem madde hem ruh işliyor. Camide hem madde hem ruh işliyor. Hem madde ona dünyevi olarak maslahatı neyse, yapması gereken neyse o öğretilir. Bir de ruh işliyor. Manen de nasıl şekilde bir ahlaklı insan olması gerekir, öyle olması.